Arkadaşlar merhaba. Seyit Yalçın'la Tematik Matematik kanalında yine beraberiz. Uzun süredir habire yorumlarda integral sorusu çözelim hocam, integral sorusu çözelim hocam, integral ne zaman gelecek hocam diye yazıp duruyorsunuz. Bugün integral dosyasını açıyorum. Yalnız açarken normalde kolaydan zora bir yöntemle falan gidilir ama ben çok da kolay olmayan, hatta integralin temel konseptlerinin neredeyse tamamını bir biçimde kullanmayı gerektiren bir soruyla başlayacağım. Ve soruya başlamadan önce integralin alan uygulamasını, integral konseptini anlatan bazı temel bilgiler vereceğim. Sonra o soruya geçeceğim. Şimdi önce yazıyorum bak. İntegral nasıl kullanılıyor, niye kullanılıyor? Daha sonra bir başka videoda integral nedir, neden integral türevin tersidir? Bunu size anlatacağım ben. Şimdi normalde olayımız şudur arkadaşlarım bak. Bir y eşittir fx eğrimiz var. Bunun şurası x'i a olan, e, apsisi a, a olan nokta. Şurası da apsisi b olan nokta. Şura. Dolayısıyla şu doğru ne doğrusu oluyor? X eşittir a doğrusu. Şu doğru da x eşittir b doğrusu. Çizdiğim şu dik doğru. Soru şu. Şu alan nedir diye bir şey sorulduğunda bizim kullandığımız matematiksel argümanın adıdır integral. Nereden gelmiş? Daha sonra Riemann sum filan, Riemann toplamını filan ayrıca anlatacağım. Özce anlatacağım şimdi. Ana fikir şudur. Şurayı dikdörtgenlere benzeterek bu işi halletmeye çalışıyoruz. Ana fikir şu. Şöyle bir dikdörtgen yapayım. Bir dikdörtgen daha yapayım. Bir dikdörtgen daha yapayım. Bak burada üç tane yaptım. dört de yapabilirdim, beş de. Bak arada şu boşluklar kalıyor değil mi? Görüyorsunuz. Ben eğer burada şu aradaki şey de eşit alınıyor. Şu dikdörtgenlerin tabanları. üç değil dört, dört değil beş, beş değil altı, altı değil altı yüz, altı yüz değil altı bin. Dikdörtgenlerin sayısını çoğalttığımda şu küçük yerler, bak şu boşluklar ne olur? Giderek küçülür ve aradığım alanı bulurum. Şimdi bu alan fikri şudur. Bir sürü dikdörtgen yapıyorum, tamam mı? Bak şimdi. Dikdörtgenlerin sayısını sonsuza çıkardığımda şurası x eşittir a, şurada x eşittir b. Sonsuz tane küçük küçük minik minik dikdörtgenler böyle. Küçük küçük bak. Şöyle. Bir sürü. Sonsuz tane yapıyorum. Artık tabanı çok küçülttüm. Şurayı. Olay şu. Şu gördüğünüz mesela şu dikdörtgeni aldığımı varsayın. Tamam mı? Şu dikdörtgen en sağdakini. Şimdi benim çizdiğim. Bak. Şu nokta x iken y eşittir fx ise Şu nokta grafiğin üzerindeyken şura ne oluyor? Fx kadar oluyor. İşte şu dikdörtgenin bu boyuysa bir de eni var. Buraya biz dx diyoruz. Aslında delta x. Burası sıfıra gidecek. Ne demek sıfıra gidecek? Dikdörtgenler üç taneyken bu taban geniş. Dörtgen daha dar. Sonsuz taneyken bu taban neye gidiyor? Sıfıra gidiyor. Bu fx ile delta x'in çarpımı bir dikdörtgenin alanını veriyor. Biz bunu fx dx diye gösteriyoruz, tamam mı? İşte bu dikdörtgenlerden kaç tane var? Sonsuz tane var. Şöyle gösteriyoruz. X A'dan x eşittir B'ye kadar sonsuz tane dikdörtgen alanını toplayarak bu eğrinin altında kalan alanı buluyoruz. Ana fikir bu. Şimdilik çok kabaca anlattım. Burada şimdi bir e, bu de, söylediklerim derli toplu tek bir şekil üstünde gösterip sonra bir sonraki aşamaya geçiyorum. Şimdi söylediklerimin öz hali şu. Y eşittir fx eğrisinin altında kalan ama x eşittir a ile x eşittir b doğrusu tarafından sınırlanan alanı biz a'dan b'ye kadar fx dx integrali ile buluyoruz. Tamam mı? Sınırlar. A ile B dediğimiz bizim sınırlarımız. X'in başladığı yer, X'in bittiği yer. Arada ben hangi noktayı alsam bu A ile B arasındalar. Dikdörtgenlerin yüksekliği de böylece değişmiş oluyor. Şimdi peki şöyle olsa peki, bir de onu gösterelim. Sınırlar sadece bak burada ben x ile arasındaki alanı bulmuştum. Peki y ile alan, arasındaki alanı arıyor olsam bir eğrinin. Şimdi o zaman şunu yapacağım. Bak. Şurası y eşittir c olsun. Şurada y eşittir d olsun. Sanki böyle değil de şöyle kafayı şöyle çevirip şöyle bakıyormuşuz gibi düşünün, tamam mı? Bu defa şöyle yapacağız. X eşittir gy şeklinde y'ye bağlı bir fonksiyon yazacağız. Y'ye bağlı ve diyeceğiz ki gy çarpı dy ama y nereden nereye? Y eşittir c'den y eşittir d'ye kadar bir integral benim şurada aradığım alanı verir. Burada x'e göreydi. Bak alttan yukarıya, burada soldan sağa doğru y'ye göre alan bulabiliyoruz. Y ekseni ile grafik arasında. Dikkat, burada y'ye bağlı fonksiyon yazıyoruz. Burada x'e bağlı. Şimdi bu iki fikri tek şekil üstünde birleştirebilir miyim? Birleştirebilirim. Y'ye göre ve x'e göre y ile arasındaki alan, x arasındaki alan bir fonksiyonun fikirlerini birleştiren bir şekil göstereyim şimdi. Bak şöyle bir şey yapalım. Şöyle bir şeyimiz olsun. Fonksiyonumuz. Şurası a olsun.
B olsun. Şurası C. Şurası da D olsun. Tamam mı? Bu y eşittir fx. Bak şimdi az önce söylediğim ne anlatıyordu benim? Şu alan, şurada gördüğün alan, dedim ki ben bu alandan için A'dan B'ye kadar fx çarpı dx, hatta şu alana S bir diyebilirim. S bir'dir diyorum. Az önce söylediğim buydu. Şimdi gelelim şu taraf. Bak şimdi. Şu grafiğin y ekseniyle arasında kalan alana bakıyorsan bu defa dedim ki ben C'den D'ye kadar, şimdi ne yazacağım ben buraya fonksiyon olarak? Dedim ki eğer böyle yapıyorsan, işte şöyle bakıyorsan, şöyle bakıyorsan x eşittir y'ye formunda bir şey lazım sana. Yani y'ye bağlı bir şey lazım. Ama bu x'e bağlı. Hatırla şimdi. F fonksiyonu x'i y'ye götürüyorsa o zaman f'in tersi ne yapardı? Y'yi alıp x'e götürürdü bak. X eşittir f'in tersinde y dediğin şey y'ye bağlı bir fonksiyon. Yani ben burayı şöyle yazabilirim. Y eşittir fx yerine aynı grafiği şöyle de okuyabilirim. Şurada yani C'den D'ye kadar gördüğün şu alanı şöyle tarayayım bu defa. Şu alan şöyle oluyor. F'in tersinde y D'ye eşittir. O da S iki derim. Hatta S bir ile S ikinin toplamını artık istese, toplamak istesem çok kolay bir yolum da olur. Nasıl bir yol olur? Şu dikdörtgenden şu dikdörtgeni çıkarınca da S bir ile S ikinin toplamını falan bulurum mesela. Şimdi gelelim o soruya. Az önce bahsettiğim integralin ruhunu tam kavramayı gerektiren o soruya geldik. Bir M E B kazanım sorusu. Başlıyoruz. Şimdi sorumuzu önce okuyup anlayalım. Bir f fonksiyonu tanımlanıyor. Tanım kümesi sıfırdan sonsuza kadar olan sayılar, değer kümesi gerçel sayılar. Sürekli artan pozitif değerli bir fonksiyon. Ve bir şey söylüyor. F iki iki eşit, F sekiz sekiz eşit. iki ile sekiz arasındaki sayılar içinde fx x'ten daha küçük olarak veriliyor. Buna göre ikiden sekize kadar f'in tersinde x dx integralinin değeri ne olamazı soruyor. Ha. Şimdi önce f'in şeklini, şemalini bir anlayacağız. Neye benziyor bu f? Şimdi bir koordinat sistemi çizelim şöyle. İyisinden. Tamam, şöyle çizelim. Koordinat sisteminin birinci bölgesi bize yeter. Çünkü, çünkü niye yeter biliyor musun? F nasıl tanımlı?
Sıfırdan sonsuza kadar bana sadece pozitif sayılar lazım. bir. iki. Bir şey daha var. F'in kendisi nasıl değerli diyor? Pozitif değerli. Yani y'ler de pozitif oluyor. Onu da biliyoruz. F iki ikiye eşit, F sekiz sekize eşit. Bir dakika. Bir şu ikiye iki noktasını işaretleyelim. F'in üstünde böyle bir yer var. Bunu işaretleyelim. Bir de sekize sekiz de var. Onu da işaretleyelim. Şöyle. Tamam. ikiye iki ve sekize sekiz var. Bunlar f'in üstündeler. Bu arada iki ile sekiz arasındaki bütün değerler içinde fx x'ten küçük. Bu arada y eşittir x diye bir tane fonksiyonumuz var. Y eşittir x orijinden geçen. iki koyunca iki, sekiz koyunca sekiz bak. Şuradan geçen doğrunun adı ne? Y eşittir x doğrusu. Orijinden geçen eğimi bir olan doğru. Ve diyor ki bak benim f'im, fx'im x'ten hep nasıl? Küçük. Yani şu fx dediğim şey bu x'in şunun altında. Onun altında olduğunu anlıyorum bak. Bu arada şu, şu nokta f'in üstünde, şu nokta da f'in üstünde. Başka ne bilgim var? F'in hep artan olduğunu biliyorum. Başka? Bir de pozitif değerli olduğunu. Tamam. Şimdi ben şunu biliyorum arkadaşlarım bak. O zaman f buradan geçiyor, buradan da geçiyor ve artan bir şey. Şöyle hayali bir f çizebilirsin, tamam mı? Mecburen buraya değdi, devam etti, buraya da değdi. Ve gitti. Peki niye ben üst tarafa geçirmedim, böyle değdirip devam ettirdim? Ne yapıyorum ben yani? Şundan dolayı böyle yapıyorum ben. Şunu biliyorum, fx x'in altında kalmak zorundaymış. Yukarıya çıksa üstüne çıkıyor. Olamaz. iki ile sekiz arasındaki her nokta için alt taraftaymış. Tam ikide eşit, tam sekizde eşit. Ama arada hep altında. İşte bütün bilgilerim tamam şu anda. Çok güzel. Dikkat. ikiden sekize kadar f'in tersinde x dx diyor. Arkadaşlar, şu benim y eşittir fx'im. Y eşittir fx'im. Ben değil, az önce size dedim ki y eşittir fx demekle x eşittir f'in tersinde y demek aynı şey demekti. Y, e, e, f dediğim şey x'i y'ye götürüyor, f'in tersi y'yi x'e götürüyor, tamam mı? Şimdi tanım şu. İyi bak. Y ile arasında kalan alan bak. Şuraya iyi odaklan. Şuraya iyi bak. Yazacağım şu integrale iyi bakın. Şu bölge. F'in tersinde y dy ikiden sekize kadar. Y ikiden Y sekize kadar f'in tersinde y dy integrali neye eşit? İşte şu taradığım alana eşit. Peki o alanla ilgili ben ne biliyorum? O alanla ilgili bir şey biliyorum. Bak şimdi. Şurada bir yamuk var. Bir de o yamuğun üstünde şurada bir fazlalık var. Bak şurada görüyor musun? Şöyle bir fazlalık var. Yamuğun alanı nasıl bulunur? Bak şurası iki. Şurası sekiz. Yamuğun alanına bir bak. Burası iki olan, burası sekiz olan yamuk. Şurası kaç? ikiden sekize kadar altı. Yamuğun alanı nasıl bulunurdu alan? Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bir de bölü iki. Oldu sana otuz. on çarpı altı bölü ikiden. Demek ki benim şu taradığım alan otuzdan daha büyük. Şu değer. Bakın bu y, burada y dediğim artık sadece bir değişkenin adı. Ben buraya atıyorum m yazsam ikiden sekize kadar. F'in tersine m d m desem, x dx desem, ne derseniz adına. Şu dediğiniz şey aynıdır. Değişkenin adı önemli değil. ikiden sekize kadar f'in tersinde x, dx, f'in tersinde y dy. Dediğin integral otuzdan daha büyük. Ne olamaz o zaman? Şıklara bak. Hepsi otuzdan büyük. Bir tanesi hariç. Hangisi? yirmi dokuz nokta altı olan. Yani yirmi dokuz nokta altı değer alamaz bu integral. Bundan sonraki videolarda integralle ilgili paylaşımlar yapacağım. Ve her paylaştığım videoda doğrudan soru çözmek değil. Her seferinde integralle ilgili paylaştığım her bir soruda bir incelik öğreneceksiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın.
ما أتمنى هيضل بصدق. اسمرني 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 اسمر اسمرني يا معذب دلالي، شوف بعينك وارحم حالي، يا ريتك تضل قبالي.